Herkese yepyeni ve ilk videodan selamlar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Henüz yeni bir kanalız. Videolarımızı daha yeni yeni atmaya başlıyoruz. Bunun için bizden desteklerinizi esirgemeyin ve videolara, bundan sonra gelecek videolara da like atmayı ve abone değilseniz hala abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Ee, bugün sizlere nasıl bir video sunacağım kanalımızın ilk videosu olarak. Biliyorsunuz e, belki de birçok yerde denk geldiniz, belki de gelmediniz, benim kanalımda izleyeceksiniz. P U B G Mobile'e Firavun gibi yükseltilebilen ikinci özel bir set geliyor. Blood Raven X Suit diye geliyor. İzleyeceğiz. Ben e, videoları birkaç kere izledim açıkçası ama e, ikisinin arasında bir kıyaslama yapalım derseniz ben kesinlikle ve kesinlikle Firavun'u tercih ederim. Aynı şekilde taşlar ve elementler, o sarı taşlar vardı ya, onlarla yükseltiliyor bu kıyafette. Ben şahsen e, kendi firavunum e, dört seviye şu an. E, onu altı seviye yapacağım buradan çıkarttığımla birlikte. Yükseltmemiştim. Öyle de bir özelliği var tabii ki. Bundan çıkarttığınız o elementler, o taşlar ile birlikte eğer sizde de firavun seti var ve yükseltmediyseniz, bu kadar değerleneceğini bilmediğiniz halde yükseltmediyseniz, oradan bundan çıkan daha doğrusu e, taşlarla birlikte firavunuzu yükseltebiliyorsunuz. Güzel bir set olduğunu düşünüyorum ama e, biliyorsunuz P U B G Mobile böyle on dört on beşinci sezondan sonra sürekli kanatlı bir şeyler getirdi. Tamam, bu da çok güzel ama firavunun yerini tutacağını düşünmüyorum ben. E, bir intromuz var, onu izleyelim. Ondan sonra sonlara doğru birinci seviyesini, ikinci seviye, üç, dört, beş ve en son seviyesini, yani Final Four'unu göreceğiz hep birlikte. Bakalım e, sizin de eğer düşünceleriniz var ise bu kıyafetle ilgili yorum kısmını bırakmayı ve nasıl videolar olsun istiyorsanız eğer yorum kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki çekeceğim videoyu siz söyleyebilirsiniz. Çok yeni bir kanalı dediğim gibi ve kıyafetle ilgili bir slide var. Onu bir izleyelim. Ondan sonra kıyafetin serilerine dediğim gibi geçeriz.
Güzel. Bu bir seviyesi arkadaşlar. Kıyafetin ilk atalım, atıyorum ki çıkarttığınız zaman sandıkta şu kulaklığın bir tanesini çıkartacağım. Bu şekilde geliyor bir seviyesi. Çok söylenecek bir şey yok. Sanırım bu kemerlerinde işte sırtındaki vesairesinde değişiklik olacak. Şöyle çevirdiği zaman arkasını bu şekilde oluyor. Bu bir seviyesi olarak geçiyor. Blood Raven Black Story diye geçiyor. Sanırım kıyafetin ismi de Blood Raven. Kan bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Kıyafetin ikinci seviyesi de e, şu şekilde oluyor. Firavun'da biliyorsunuz e, Element X'i kuşan diye bir şey vardı ve Firavun'un suratındaki maskeyi kuşanıyordu. Zaten şu altta görüyorsunuz, bakın burada e, bu parçalarla birlikte Firavun'u yükseltebiliyordunuz. E, onda da Element X'i kuşan diye bir şey vardı. Bir de e, şeyin Firavun'un mumyaladığı yerde, onu da şöyle göstereyim size bir saniye. Bu da e, Element X'i kuşan, yani Firavun'un olan kısmı. Burada da lobiye özel yerde de Firavun e, mumyalıyordu. O şekilde hani aynı ikinci seviyede de. Onda nasıl? Bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi mumyalıyor vesaire. Onda da bir karga çağırıyor. Ve e, sol tarafında bir tane karga var şurada gördüğünüz gibi. Buraya bir tane karga geliyor. İkinci seviyesi öyle. Üçüncü seviyesi gelişmiş suret olarak geçiyor. Biraz daha böyle kırmızı yoğunluklar, başlıklar vesaire takılmış. Ve pelerinlerinde biraz daha bir kırmızılıklar var. Sanırım pelerinleri aynen pelerinleri hareket ediyor. Animasyonunu gösteriyor. Sağa sola çevirdiği zaman. Dördüncü seviyede zafer yayını. Gördüğünüz gibi zafer yayını güzel. Kargaların uçma sanki geliştirilmiş bir silah gibi. Yani öldürme mesajı her şey ne hiç fark etmiyor neyle vurduğunuz vesaire. Burada e, beşinci seviye Firavun'un lobiye girerken tapınaktan çıktığı vardı. Burada da kargalar getiriyor maskesini vesaire. Bu çok güzel olmuş. Ben bunu çok beğendim. Bu da e, toplanma alanında, uçağa binmeden önceki toplanma alanında olan görüntü. Bunun güzel gözükeceğini düşünüyorum. Yani düşünsenize lobiye gireceksiniz ve sipsiyah bir şey, kargalar vesaire etrafınızda geçiyor. Firavun'daki beş, beşinci seviyede şöyleydi. Lobiye bu şekilde giriyordu. Tapınakta giriyordu. Toplanma merkezinde yaptığı hareket de şöyle bir şeydi. Bu onunla eşdeğer. Zaten Firavun'un nihai suretini biliyorsunuz. Şu. Benim yakın zamanda alacağım. Bunda ise e, dediğim gibi bu şekilde kargalar geliyor ve final olarak nitelendirilen bu. Yani kıyafetin en üst seviyesi bu arkadaşlar. Daha çok böyle e, kırmızı, siyah ve kemerinde ve kanatlarındaki altın sarılığı görüyorsunuz. Evet, büyük bir kıyafet. Ya Firavun da gerçi kanatlı bir kıyafette. Kanatlardan damage yer mi yemez mi onu da bilmiyorum tabii ki. Ama kıyafet genel olarak bakıldığı zaman gerçekten güzel. Belki Firavun taşı çıkartmak için basacaksınız. Bu kıyafet çıkacak, hiç bilemezsiniz. Ama Firavun'un yanında mumya ve sarı mumya ve beyaz mumya vardı. Bunun yanında neler var neler yok onu bilmiyorum. Burada e, açıklamasını sunuyor sizlere. İşte Vesaire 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 diye geçiyor. Sloganı vesaire. Bu alt seviyesi, şöyle bir emojisi var sanırım. Aynen. Maskeyi takıyor falan. Ee, şimdi arkadaşlar çantasını falan göreceğiz. Firavun'un çantası kırmızı vesaire biliyorsunuz. Ee, şöyle bir çantası var. Çantası çok çok aşırı güzel. Bu birinci seviye çanta. Yani kıyafetle bir bütün oluyor çanta resmen. O ikinci seviyesi. Üçüncü seviyesi de bu şekilde. Şu yanlarındaki o karga desenleri vesaire çok güzel olmuş. Yani çanta gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim çantasını. Ve özellikle paraşütü, yani paraşütü çok güzel ve şöyle bir orak e, var elinde. Bunun özel bir silahı gibi bu şekilde. Bunun bir de beyazı ve siyahı da olması lazım. Beyazı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Orak deseni çok güzel gerçekten. Ve bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, biliyorsunuz bu, bu tarz videoların devamı çoklukla gelecek. Bu da süslemesi bu arada. Çoklukla gelecek. Ee, her gün video atmaya çalışacağım artık kanala ve siz de e, desteklerinizi bizden esirgemeyin. Yeni bir kanal olduğum için bunu istiyorum sizden. Paraşüt deseni bu arkadaşlar. Paraşüt deseni gerçekten ama gerçekten çok güzel. Yani o ucundaki kırmızılık detayı gerçekten muazzam olmuş. Ve e, Firavun'daki gibi üçgen paraşüt. Bu da epik olarak herhalde geliyor. Aynen, mor kıyafet olarak geliyor. Max seviyesi zaten böyleydi. Firavun'un yanında verilen mumyalar vardı ya, o, bu kıyafetin yanında verilen de şu tarzda emojileri var işte. Tavşandan falan korkuyor. Bu güzel. Yani güzel ama hani çıkarsa giymem açıkçası ama kırmızı öğe destansı gösteriş istiyorsanız çıkması tabii ki güzel bir şeydir. Şöyle bir kıyafet. Biraz yarasa tarzı, yarasavari bir kıyafet. Maskesi de bu. Maskesi kırmızı değil. Bir diğer kıyafet ise o da bu şekilde mavi tonlarında, yine yarasa tarzında. Emojisi de bu şekilde. Ee, bu da bir şeyden korkuyor. Fareden korkuyor sanırım. O da ya da uçan bir sinek mi böcek mi neyse artık ondan korkuyor. Yanında verilecek kıyafetlerden bir tanesi de bu. Blood Raven X Suite'in. Ve bir kıyafet daha var arkadaşlar, kırmızı. O da kırmızı öğe daha doğrusu. O da şu şekilde beyaz bir kıyafet. Moon Dancer seti ve onun bir de kırmızısı var. Roach Cover diye. E, bayanlara özel sanırım bunlar da. Ve bu paraşüt gerçekten çok güzel. İşgalci setiniz varsa bu paraşüt gerçekten hani beğeneceğiniz bir paraşüt. İşgalci setiyle bu çok güzel kullanılır gerçekten. O diğer setin. Bu da emojisi bu arada. E, karga çağırıyor. Sanki yoldaş varmış gibi.
Firavun'un emojileri vardı ya vesaire, şöyle bir şeyler falan yapıyordu. Onun ee, bu setin emojisi. İki tane emojisi var sanırım. Bu bir tanesi, bir diğeri de bu arkadaşlar. Tüy çıkarıyor elinden bir tane. Ve onu havaya uçuracak büyük ihtimal. Yani aynen. Havaya doğru uçuruyor. Bir diğer emoji de bu. Ben kıyafeti beğendim. Yani güzel. Ama dediğim gibi kesinlikle Firavun'u fullerim. İkisinin arasında kalırsam. Şöyle bir özel çerçeve veriyor. Burada da zaten gösterdiği gibi e, lobide arkadaşlarınıza yapabileceğiniz elementleri gösteriyor size. Firavun gibi böyle değişik bir çarktan gelecektir bu. Büyük ihtimalle çarklar gelecektir. Ne zaman geleceği hakkında çok bir fikrim yok arkadaşlar. Eğer e, kıyafet hakkında yorumlarınızı belirtmek isterseniz aşağıdaki yorum kısmına belirtebilirsiniz. Her akşam saat yirmi iki sıfır sıfırda DLive'da canlı yayında olacağım arkadaşlar. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Discord sunucumuzda e, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Birlikte oyunlar oynayabiliriz, videolar çekebiliriz. Benden istediğiniz tarzda videoları, farklı farklı videoları aşağıda yorum kısmına mutlaka belirtin arkadaşlar. Kıyafet hakkında yorumlarınız nasıl olmuş? Bunları çok merak ediyorum. Bütün yorumları okuyacağım bu arada. Ee, ilk videomuz YouTube'a girişim olarak. Daha önce bir kanalım vardı fakat kapatmak istedim. Devam etmedim. Şu an ilk videolarım gelecek sizlere her gün. Siz de e, elinizden geldiği kadar destek verirseniz ve sizin destekleriniz benim için çok önemli. Çünkü o e, videonun beğenildiğini, paylaşıldığını, abone olunduğunu gördükçe ben daha istekli olacağım. Daha güzel şeyler başaracağız belki de. Beni daha yakından tanımak istiyorsanız DLive'da canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi ve kanala abone değilsinizdir. Büyük ihtimalle ki hala değilsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ee, kıyafet hakkında yorumlarınızı mutlaka belirtin. Siz e, Firavun'u mu seçerdiniz? Yoksa Blood Raven X Suite'i mi? Yani bir sonraki gelecek kıyafetimi yoksa şu Firavun'u mu seçerdiniz? Mutlaka e, bunları aşağıda belirtin. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. İlk videom. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki bir P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.